Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi e, yumruk ve savurmalı çubukla oynayacağız. Yani savurmalı çubuğumuz olmadığı zaman yumrukla. Öyle düşündük biz de. Video geçmeden
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine.
kanala abone olup videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz. O zaman hadi geçelim. Go.
Aa dur lan, sadece yumruk.
Ve
İyi, yok alabilirim. Ve bu siyanların bizden istediği ne acaba? Hani iki eldir siyan <laughs> geliyor.
önceki elde oynadık da gene nalet siyanlar bize geliyordu. Turkuazlar.
Hı, gel gel. Gel. LOL yapmayı <laughs> ki daha adam.
Musti gel gireceksin.
Abi
Gel gir.
gir gir.
Sonra da girince boş boş kızıyorsun.
<laughs> Oğlum <laughs> adamlar geliyor. Şimdi sırası mı? Adamın elinde T N T var Ender.
O God bir iç yapıyor. Biz şimdi nane yemedik mi?
E şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Ender atıyorum adam aşağı. Ender kılıç çok vuruyor. Kaç.
Oğlum T N T koyacak.
Koysun, yumrukla atarım ki aşağı.
Dur dur, ateş topu, ateş topu.
Uh. Ya sen nasıl kırabiliyorsun ya?
Yanlış oldu.
Ben sana vuruyorum ya.
Musti sana çarptı lan ateş topu.
Gökten T N T çarpıyor ya. Ya oğlum vur kılıçla şuna ya. Vurma ya da vurma.
Yok.
Tamam. Ya yeter kırılma.
Aslında güzel ya. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yani kılıçla dalmayınca adamlara bir şey yapamıyoruz.
Adam gitmiyor ki.
Böyle sizin de video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İnan aşağı. Evet, mesajlar yağdırılıyor.
Arkadan araba mesaj atıyor kanki sana herhalde. Gel gel buraya gel. Gel gel. Ay, İn aşağı in, uçurayım seni. Gel gel.
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına, yaptığı hareketlere.
Bir şey oldu mu? Yok.
Ya bak gördün mü? Bak böyle hızlı koyabiliyorum.
Aa, aa,
Bay bay.
ya of.
Kardeş.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha.
Aa!
<laughs>
Nice.
Biz siyanız lan bu sefer. <laughs> Siyan bize gelemeyecek.
Aynen. Hem böyle olunca elmas set gibi duruyoruz lan. Ben bazen elmas set sanıyorum adamı.
Ya bak işte ne yaptın, öldürdü. T R R K R K.
Hı. Blok koymadan oynamak daha kolaydı sanki. Çık.
Çünkü kılıç kullanabiliyorduk. Adamlara vurduğumuzda en azından <laughs> bir kalpleri falan gidiyordu.
Lan kılıç mı kullanıyorduk adamları ateş topuyla?
Aynen.
Direkt aşağı.
Bunlar <laughs> diye.
Kafana tüküreyim senin. Lan yükselme daha. Düşseydin var ya oradan.
Adamı alırttın yanlışlıkla ya. Ben seni öldüreceğim böyle vura vura.
Ben de bunu öldürüyorum. Lan çıktı.
Kime yazarsa.
Yes. Yeah.
Ya.
elli yedi demir on dokuz altın. <laughs>
Adam akıllı bedi kaplasaydın. Ah.
A few moments later.
Adam adam geldi, adam geldi sanırım. Bir şey oldu. Bu da bana geldi.
Hayır, o bana geldi. Lan adam gelmiş, adam gelmiş.
Ender. Turuncudan korkumdan aşağı düştüm ya. Öldürdüm, öldürdüm.
Ne, ne öldürdün?
Ender. Turuncudan korkumdan aşağı düştüm ya.
Nope.
<laughs>
Hayır be, gitmedi aşağı be. Ender bak sen savunursun orayı. Ben yumrukla uçacağım sürekli.
Ha, turuncular da geldi. Ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ne oluyor? Kim aşağı düşüyor?
Vurdum adama bir tane. <laughs> on dokuz canı kaldı, Ender alırsın hadi.
Nope.
Kırıldık.
Ender adamla yumrukla bir vurdum uçtu adam, kafa attım bildiğin yumrukla. O otuz beş, otuz beş altın yirmi yedi. Ne yapıyormuş lan bu adam?
Gir şuraya. Girmezsen girme.
Ya.
Hiçbir şey yok ya, iki altınım var. Dört T N T'm vardı, gitti boşa.
Hayır, çubuğa gerek var mı ya?
Ender yeşil geldi.
Ben turuncuyu kırıyorum.
Ender yeşil geldi diyorum sana ya.
Turuncuyu kırıyorum ben.
Mal. Ya git kır turuncuyu kır, ne geçti eline?
Kıramıyorum ki. Obsidyenmiş adam.
Ya mal. Ya senin ben gidiyorum bay bay ya. Ben kırım. Harbi aptalsın ya. Of. Bak kırdım. Bak at, on tane obsidyen at. on tane T N T at. Yeşil geliyor arkandan. Aldın da. Anasını al.
Hah, küfür ediyor.
Mor turkuaz. Abi olmadı ya. Demiştim ha ne güzel oldu işte yatağımız var ortaya ortaya da gidiyoruz. Yok. Ender milletin yatağını kırıyor amına. Sal kırsın işte ya. Yeşil kırsın. Yeşil var diyorum sen turuncuyu kırıyorsun diyorum.
Uzaklaş.
Uçtu. Zıbılı bende, bulu bende.
Ee, yaklaş kameraya.
<laughs> Ender abi.
Of.
<laughs> Oy Ender ne yapıyor öyle?
Uzaklaş. Kanka. Uzaklaş. Aa, bu ne?
S G F G.
Aa, bu haritada fake yapsam belli olmazmış lan. E gene geldi maviler.
Hı.
Vuracak, vuracak, vuracak ne ya?
Hı. Geldi. Ender buradan mavilere gitmem yok mu peki?
Yok. İnan aşağı. Adama buz attım.
T N T koydum. Attım ikisini de. Hadi <laughs> Lan ananı satayım öyle burada adam bana.
Ay yapacağınız işi kaç kişisiniz ya? İki kişiler de. Olsun, ölmedik ölmedik ölmedik.
Aynen kanki ölmedik. Girdim. Ölmedik ölmedik, yaşıyoruz hala. Bak hemen yaşıyorsun, gördün mü? <laughs> Ne yaptın sorabilir miyim? Ne yaptın?
Yeter lan yeter! Yeter!
Gene aynı taktik başladık. Ya.
Aa Ender atlayamadım.
Neyi başaramadın?
Ender seni sattım ben ha. Evet Entity. Entity.
Şunu biri al. Şunu at envanterde bir köşeye. Heh.
A few moments later.
Egg Wars'ta yapalım mı bunu? Egg Wars'ta daha kolay. Bunu biliyor musun bitti? Adam altın el yapıyor, altın el yapıyor. Geliyor geliyor Ender, adam geldi.
Gelsin.
Ender bir keskin nişancı mermisi yedin oradan.
Adam keskin nişancı değil Allah'tan.
<laughs>
Uzaklaş.
Adam be, ölsen de öldün, bana ne.
Attım birini de. Güzel. Ha?
Atamamışsın Ender, adamın kaldığı yere bak. Atamamışsın. <laughs> Ender, Ender adam. <laughs> Adamın kaldığı yere bak Ender. O aşağıda da bak, adam burada böyle duruyordu Ender. Aşağıda bak be. Adam burada böyle duruyordu. Adam böyle yukarı çıktı. Bunu üreticiye vermemiz lazım Ender. Bizim için T N T falan önemli. Zaten onlar olduğunda zaten adamı öldürürüz yani, merak etme.
Aynen, kılıcı falan vermeye gerek yok keskinliğe.
Kes zırh bir şey ya, zırh bir şey.
Şey ver, demir versene.
Ne yapacaksın?
Sen anladın. Geldiler lan. Lan niye hep biz, niye niye? T N T koyar şimdi.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya. Sokarım ya.
Ya git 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 amaç ne ama al al al. Ya Ender ya eyvahtır ya. Ya bu ne, niye biz, niye biz ya, niye biz, niye biz?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bu sefer yeni parta geçtik ama üç kişilik girdik. iki kişi fazla bir bok yapamadığımız için. Yani.
Adam gitti önden mal gibi girdi ya. Mal ya. Git beni kapla, aynen aynen. Hatta şeyle kapla. Evet evet onunla kapla, evet. Hatta varsa şeyle falan kapla böyle. Toprakla falan. Daha iyi.
Çocuk.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ya niye? Takımla girelim dedik bizden, bizden mal çıktı adam ya. Adam ikide bir gidip end sandığını açıyor <laughs> sanki bir şey var gibi ya.
Oğlum sen şu kaplamayı başka bir yerde gördün mü? Adam o kadar güzel kaplamış ki.
<laughs>
Yani böyle bir kaplayış başka bir yerde yok.
Tamam.
Hızlı yol. Hızlı yol ya nasıl yapılır videosunu çekmemi isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ve kırmızı gene geldi bize.
Hızlı yol yapmanı.
Düştü.
Gelemedi kanki, gelemedi o, gelemedi, şey yapma pek.
Geliyor galiba kırmızı. Geliyor.
Gelemez kardeşim, merak etme.
E bir daha ben şu mouse'un orta tuşuyla üç yüz altmış kullanmayı düşünmüyorum.
Lan ne kırıyor, adam yok orada.
Attım çünkü aşağı.
Lan ben önümde adam varmış benim. Ben önümdeki kırmızıdan bahsediyorsun sanmıştım. Ama ne yapayım ben? Bizim adam da gelmiyor.
Bunda blok makrosu var ya. Lan. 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 Lan oğlum. Yumrukla vuruyorum adamı. Oğlum bu da kırmızıymış. Aha, ne oldu? Öldüm ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi belirtirseniz güzel olur yani. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.